İyi akşamlar dostlar. Bugün altı Kasım iki bin yirmi üç. Arkadaşlar seans açılmadan önce Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik A Ş'den iki tane kap haberi geldi arkadaşlar. İkisi de yüklü satışla ilgili. İkisi de arkadaşlar geminin kaptanı şeklinde nitelendirebilecek arkadaşlardan geldi. Hemen bakalım haber ne diyor? beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik A Ş payları ile ilgili olarak iki yüz kırk yedi lira altmış kuruş ve iki yüz elli lira elli T L fiyat aralığından dokuz yüz yetmiş iki bin altı yüz yetmiş bir T L toplam nominal tutarlı, yani dokuz yüz yetmiş iki bin altı yüz yetmiş bir adet hisse demek arkadaşlar. Nominal tutarlıyı görünce aklınıza adet gelsin. Yani lot, daha doğrusu çoğu hisse lot anlamına geliyor, gerçekleştirmiştir. Bu işlemle birlikte Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik A Ş sermayesindeki paylarım, oyaklarım yüzde yirmi sekiz nokta yirmi dokuz sınırına düşmüştür diyor arkadaşlar. Kimden gelmiş bu haber? Ömer Ünsalan, bakın Yönetim Kurulu Başkan Vekili. Ömer Ünsalan Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve hemen ikinci habere bakalım arkadaşlar. Bu da e, iki yüz elli lira ile iki yüz altmış iki lira yirmi beş kuruş arasında bir milyon iki yüz kırk beş bin adet satmış arkadaşlar. Bakın burası da önemli. Bunu satan kim arkadaşlar? Sami Aslanhan. Bakın bu da Sami. Bu da kimmiş? Yönetim Kurulu Başkanı. Bir Yönetim Kurulu Başkanı Vekili, biri Yönetim Kurulu Başkanı arkadaşlar. Gemiyi kaptan fare. Hayırlısı bakalım zaman neyi gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.